Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın destekleriyle düzenlenen 2. Yaşlılık Şurası İl Yaşlı Çalıştayı'nda yaşlılara yönelik sosyal politikalar ve hizmetlerin kalitesinin artırılması amacıyla çok yönlü değerlendirmeler yapıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Abdullah Neşeli, bakanlık olarak Türkiye'de yaşlı nüfusun refah düzeyini ve yaşam kalitesini artırmaya yönelik pek çok politika yürüttüklerini ifade etti.
Artırılması için çeşitli politikalar yürütmekteyiz. Bu çalıştaylar sayesinde yeni politikalar, yerelde uygulanacak çalışmalar, refah düzeylerini artıracak, mutluluk düzeylerini artıracak inşallah kararlar çıkacak ve daha sonrasında Ekim ayında yapılacak olan yaşlılık çalıştayına da bu çalışmalarımız büyük ışık tutacaktır.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kulca da hedefimiz yaşlı dostu şehir dedi.
Yaşlılarımız, annelerimiz, babalarımız bize emanet. Bizler onlar için gayret etmeye, çalışmaya, destek vermeye devam edeceğiz inşallah.
Vali İbrahim Akın ise yaşlıların toplum hayatındaki yeri ve önemine dikkat çekti.
Yaşlanmak bir dağa tırmanmak gibidir. Çıktıkça yorgunluğunuz artar, nefesiniz daralır ama görüş alanınız genişler.